Merhaba, ben Full Time Turkish Teacher Mustafa. Preply ve iTalki üzerinde online Türkçe dersler yapıyorum. Eğer Türkçe öğrenmek istiyorsanız veya Türkçe pratik yapmak istiyorsanız kanalımı takip edebilirsiniz veya profilimi ziyaret edebilirsiniz. Bugün Türkiye'ye Seyahat Etmek adlı bir podcast yapmak istiyorum. Türkiye'ye seyahat etmek. Türkiye seyahat etmek için çok ideal, çok uygun bir ülkedir. Türkiye'de 7 bölge vardır ve bu 7 bölgede gidebileceğiniz, tatil yapabileceğiniz birçok yer vardır. Her bölgenin farklı tatil amaçlarına uygun yerleri vardır. Doğa turizmi için, deniz turizmi için, kültür turizmi için veya kış turizmi için veya sağlık turizmi için birçok yerler vardır. İsterseniz ilk önce herkesin bildiği bir şehirden başlayalım. Tabii ki İstanbul. İstanbul tarihi yerleri, yapıları, Ayasofya, Sultanahmet Camisi veya Modern, İstanbul Modern Galerisi veya İstanbul Modern Müzesi veya diğer birçok yeriyle İstanbul aslında Türkiye'de seyahat edilecek yerlerin en başında gelmektedir. İstanbul diğer yerlere nazaran birçok insanın en fazla seyahat ettiği, en çok görmek istediği veya en fazla tatil yaptığı veya kaldığı bir yerdir. İstanbul'da Taksim, Kadıköy, Üsküdar veya daha uzak yerlerde adalar veya birçok yer onlar için cazip veya ideal tatil yeridir veya seyahat yeridir. Başka bir deniz turizmi olarak baktığımızda en başta Antalya aklımıza gelmektedir. Antalya, Marmaris, Muğla veya İzmir. Evet, bunlar ilk önce veya Alanya birçok insanın yazın tatil yapmak için geldiği yerlerdir. Özellikle soğuk ülkelerden mesela Rusya, İsveç, Finlandiya, Norveç, belki Almanya, İngiltere, oradan birçok insanlar tatil yapmak için Antalya'ya geliyor, Alanya'ya geliyor, Fethiye'ye geliyor veya Marmaris'e geliyor. Tabii doğa tatili Türkiye için önemli bir yer. Özellikle doğa tatilinde Karadeniz bölgesi ilk başta tercih edilen yerlerdir. Şu anda bulunduğum yer Karadeniz'de en popüler yerlerin birisidir. Burası Artvin. Artvin Türkiye'nin en kuzeydoğusunda bir yerdir. Artvin Gürcistan'la sınırdır ve Artvin'de çok güzel göller vardır, dağlar vardır veya plato, yaylalar vardır. Artvin'de Çoruh Irmağı vardır ve Çoruh Irmağı'nda yaklaşık 3 ila 5 arasında aktif barajlar vardır. Bu barajlar tabii ki Türkiye'nin ekonomisi için önemli bir gelir kaynağıdır. Türkiye'de seyahat etmek için Kapadokya'da alternatif ve güzel bir yerdir. Çünkü orada insanlar taş evlerde kalabilir veya onlar hava balonuyla daha yükseklere çıkarak oranın manzarasını keşfedebilirler veya görebilirler. Evet, kışın Türkiye'de güzel birkaç yer vardır kayak yapmak için. Bunlardan birisi Erzurum, diğeri Kayseri. Başka bir yer Bursa, Uludağ veya Kars'ta Kağızman'daki kayak merkezleridir. Bu kayak merkezleri kışın özellikle birçok insanın tatil yapmak için gittiği güzel yerlerin başına gelmektedir. Bu yerlerin pist uzunluğu, pist kalitesi kayak yapan insanlar için önemli ve güzel bir yerdir. Türkiye'ye seyahat ederken birçok farklı alternatifler mevcuttur. Mesela Türkiye'ye uçakla seyahat edebilirsiniz, trenle seyahat edebilirsiniz, gemiyle seyahat edebilirsiniz, otobüsle seyahat edebilirsiniz veya arabayla seyahat edebilirsiniz. Şu anda en popüler seyahat aracı tabii ki uçak. Çok hızlı ve biraz konforlu olması açısından uçak en çok tercih edilen seyahat aracı. Ama Avrupa'dan daha önce Orient Express veya Doğu Express adıyla da anılan trenle tabii ki İstanbul'a, İstanbul'dan da trenle Türkiye'nin farklı farklı yerlerine gidebilirsiniz veya orada daha yavaş bir şekilde Türkiye'yi, Anadolu'nun birçok yerini görebilirsiniz. Bu en iyi alternatiflerden birisidir seyahat etmek için. Türkiye içinde otobüsle seyahat çok popülerdir. Yani İstanbul'dan İzmir'e veya İstanbul'dan Ankara'ya, İstanbul'dan Erzurum'a, İstanbul'dan Kars'a, İstanbul'dan veya Diyarbakır'a veya Diyarbakır'dan İstanbul'a veya Diyarbakır'dan Erzurum'a farklı şehirler arasında otobüs seyahatleri mevcuttur ve otobüsler çok konforludur. Tabii ki diğer ülkelerden farklı olarak Türkiye'de otobüslerde kahve, kek, çay, ayran, su ücretsizdir ve her mola zamanından sonra doğal olarak muavin, yani insanlara hizmet eden veya host, genelde erkek ama bazı yerlerde kadın olabilir. Onlar İnsanlara biraz önce söylediğim gibi kek servisi, çay servisi, meyve servisi veya istediğiniz her zaman su servisi yapabilmektedir ve bunlar tabii ki ücretsizdir. Vapurlarla seyahat etmek Türkiye'de özellikle İstanbul'da, Karadeniz bölgesinde veya Akdeniz bölgesinde, tabii ki Ege bölgesinde yani İzmir'in bulunduğu yerde popülerdir. İstanbul'da vapurla seyahat etmek herkesin yaptığı veya yapmak istediği en önemli seyahat türüdür. Çünkü vapurla Eminönü'nden Kadıköy'e, Eminönü'nden Üsküdar'a veya Kadıköy'den Adalar'a veya Beşiktaş'tan Sarıyer'e veya farklı destinasyonlara gitmek mümkündür. Ayrıca büyük cruise liner gemisiyle başka ülkelerden İstanbul'a veya İzmir'e veya Kuşadası'na veya Bodrum'a seyahat etmek de mümkündür. Pahalı bir ulaşım aracı belki biraz vardır. Bu özel taksi kullanmak. Taksi kullanmak aslında Türkiye'de popüler bir şeydir. Daha önce Uber vardı ama şu anda Uber yasak ama alternatif taksiler vardır. Tabii ki maddi olarak, ekonomik olarak daha iyi seviyede olan insanlar taksi kullanmaktadır veya özel araç kiralayabilirler. Ama Türkiye'yi tanımak için, Türkiye'yi daha iyi bilmek için, alternatif tatil yollarını görmek için evet bazen hızlı ulaşım araçlarıyla seyahat etmek güzeldir. Ancak otobüsle veya trenle seyahat etmek emin olun ki Türkiye'yi tanımak için çok daha güzel ve en iyi seçenek olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir de şunu söylemek istiyorum ki Türkiye'de güzel bisiklet yolları vardır. Özellikle Hatay'da veya Marmaris'te veya İstanbul'da veya İzmir'de bu bölgelerde eğer bisikletle yolculuk yapmayı seviyorsanız bir bisiklet alabilirsiniz veya bisiklet kiralayarak bu alternatif tatil rotalarından veya alternatif bisiklet rotalarından daha iyi bir seyahat edebilirsiniz. Daha yavaş, daha eğlenceli ve ayrıca daha sağlıklı seyahat edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler.